Herkese merhabalar. Bugün çok kıymetli konuğum, değerli öğretmenim Baki Gürses'le beraberiz. Kıymetli öğretmenim zaten daha önceki videomuzdan tanıyorsunuz. Çünkü kimya öğretmenimle daha önce biz nasıl çalışmalıyız hakkında konuşmuştuk. Şimdi biraz da aslında biraz belki onu dinlemeyenlere ya da hani bir kulağından girip bir kulağından çıkanlara, <laughs> niye ben şimdi yapamıyorum anlamıyorum ki diyenlere aslında bugün tam anlamıyla da kimyada nasıl netleri arttırabiliriz, soru çözüm konusunda nelere dikkat etmeliyiz, bugün bunun hakkında konuşacağız.
Evet.
Tekrar hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, sağ olun. Şimdi tabii belli bir süreç geçti artık. Bayağı konular ilerledi. Hatta çoğu yerde TYT bitmiş, AYT'ye başlamış olmaları lazım. Başlamayan varsa da zaten geç kalmıştır biraz. Bilgisi olsun, hızlanmaları lazım.
Hızlanmalı. <laughs>
Şimdi AYT'de tabii TYT biraz nankör işin açığı. Yani bana öyle geliyor. Çünkü ne kadar çalışsan da yapamıyor olabildiğin durumlar oluyor ama şimdi AYT daha tabii çalıştığın zaman yapabileceğin konular var. Tabii biraz daha bir tık daha zor TYT'ye göre ama yapılabilir. Burada AYT'de işte TYT'de mesela daha çok tekrar etmemiz gerekiyor dedik. AYT'de de ise daha fazla soru çözmemiz gerekiyor. Özellikle 12. sınıf konularından 5 tane soru geliyor mesela. Elektrokimya herkes biliyor. Elektrokimyadan 2 soru geliyor ve çok yapılabilir bir konu. O yüzden bunu kesinlikle hani işte ben bunu yapamıyorum, o yüzden çalışmayayım ya da bununla ilgili soru çözmeyeyim diye düşünmesinler. Zaten konunun giriş kısımları ve orta kısımları ile ilgili soruları soruyorlar. Çok böyle ayrıntılı kısımlarla ilgili sorular gelmiyor. O yüzden bu elektrokimya, özellikle organik kimyada yani yılmadan çalışmaya devam etsinler ki bu konuları yapabilirler zaten. Diğer sorularımız da 11. sınıftan çıkıyor. 11. sınıfta 1-2 tane zor konu olsa da genel anlamıyla gene orta düzey konular var. O yüzden bu netleri nasıl artırabilirler? Daha çok konunun özünü bilecekler. Yani temel kısımlarını diyeyim daha doğrusu bilecekler. Çok ayrıntılara takılmalarına gerek yok. Çünkü çok ayrıntı soru hani hem öğrencilerimizi yorar hem de öğrenseler bile çıkıp çıkmayacağı da muamma daha çok. O yüzden konunun temelini iyi öğrenmeleri gerekiyor. Özellikle işte kimyasal tepkimelerde hız, denge, enerji gibi konularda konuların temellerini iyi öğrenirlerse çok daha rahat ederler diye düşünüyorum.
Yani aslında kıymetli hocam belki de genel olarak her ders için belki öyle söylüyoruz ama emek verdiğimizde dediğimizde belki de garanti net diyebileceğimiz konuları belirtmiş oldunuz hocam.
Evet.
Bence birazcık uzaklaşanlar, hani Bu derste de bana şu kadar yeter diyenler için bir böyle hani tüyo gibi olmuş oldu ama bizim niyetimiz her zaman aslında o kadarının yetmeyeceği.
Evet.
Her zaman çok daha fazlasının çok daha rahat yapılabileceğini, özellikle derece beklentisi olan öğrencilerimin, güzel bölümlere, güzel üniversitelere gitmek isteyen öğrencilerimin, minimum hatada bu sınavdan çıkmak isteyen öğrencilerim için nereye daha ağırlık vermemiz gerektiğini güzel bir şekilde belirttik bence. Çünkü aslında TYT dediğimiz kısım her birimizi evet ilgilendiriyor. Bu anlamda tekrara yatkınlığını, hani TYT bitti kapattım dediğimiz kısmı kimya için mutlaka aslında her ders için ama kimya için aslında asla yapmamamız gerektiğini hem vurgulamış olduk.
Evet.
Hem de alanda da biraz daha alan yeterlilik dediğimiz şey gerçekten dolu dolu neredeyse her ders için bilgiyi gerektiren kısmını içeriyor.
Evet.
Kimyada da bu şekilde ama bence birazcık sayısalcıların özellikle hani garanti, buradan bu kadar netim gelecek deyip güvendiği bir ders olacak kimya diye düşünüyorum.
Tabii. Evet.
Netlerimizi güzel bir şekilde arttırdıktan sonra aslında sürecin biraz daha olumlu gittiğini, motivasyon anlamında da bizi bu dersin bence iyi bir şekilde yükselteceğine emin olabiliriz diye düşünüyorum.
Evet.
Siz son olarak ne eklemek istersiniz hocam?
Ya şimdi şöyle dediğiniz doğru, benim de aklıma geldi şimdi. Mesela ben şimdi öğrenci olsam, bugün sınava hazırlansam kimyanın hepsini yapmak isterim yani. <laughs> Çünkü yapılabilitesi yüksek. Ama şöyle hedefler koymaları lazım. Mesela işte bana 10 tane yeter. 10 tane çalışırsa 10 tane yapamaz yani. Genelde 7 tane 6 tane yapar. O yüzden ben hepsini yapmak istiyorum derlerse tabii 10 tane yaparsa 11 tane yaparsa o zaman memnun olur ama dediğim gibi genelde 13 sorunun 13'te yapılabilitesi yüksek sorular. Zaten TYT'de şöyle bir şeyimiz var. Bu dönemde bitmiş oluyor konular ama canlı tutmak adına denemelerle bunu destekleyebilirler sınava kadar. Yani genellikle şöyle her gün birer ikişer deneme, zaten 7 tane soru var. Her gün birer ikişer deneme çözerlerse konular sürekli canlı kalır TYT açısından. AYT'de dediğimiz gibi biraz daha çıtayı yükseltsinler bence. Çünkü senenin sonunda üzülmeyelim. Ne biz üzülelim ne onlar üzülsün. O yüzden çıtayı yükseltirsek hepsini yapabilirler.
Hem soru sayılarından da birazcık bahsetmiş olduk.
Evet.
Biraz böyle işi garantilemek, hedefinle ilgili, hayalinle ilgili güzel adımlar atmak için bence güzel derslerden, tam olarak böyle hani bu tamam deyip önümüze koyabileceğimiz derslerden biri diye düşünüyorum.
Tabii. Evet.
Bol soruyla döneme devam edeceğiz. Ama o netler bence değerli hocamın kıymetli bilgileriyle beraber çok daha rahat artışı geçecek. Bu süreçte mutlaka fazlaca deneme gördüğünüz döneme geçtikten sonra da tekrarları ihmal etmemenizi özellikle tekrar hatırlatıyoruz. Çok teşekkür ederim hocam bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Diğer branşlardaki öğretmenlerimle de net artışı hakkında videolarımız da devam edecek. Herkese aslında bu sene özellikle sınav senesi olan ekibim için de Bu süreçte mutlaka net artışını sağlamam lazım, ivmeyi yukarı çıkarmam lazım beklentisiyle çok daha fazla, daha fazlası için emek vererek, daha iyi günler için çalıştığını bilerek daha motivasyonlu adımlar atılması gerektiğini de eklemek istiyorum. Tüm öğrencilerime başarılar diliyorum.
Başarılar.